Herkese selam millet, ben Kenig ve bugün yine CraftRise'deyiz. Gördüğünüz gibi Bedwars'a girdim. Bugün dedim bir değişiklik olsun şöyle Bedwars'ta. Uzun bir aradan sonra yine Bedwars'tayız arkadaşlar. O yüzden bir like alırım, bir aboneliğinizi alırım. Eğer abone değilseniz tabii ki de. Kanalı izleyenlerin pek çoğu abone değil. O yüzden lütfen bir aboneliği çok görmeyin. O zaman abone olduğunuza göre ben de hemen yan komşuma gidiyorum. Hayır ya. Oho, adam daha yatağı kıramıyor. Başıboş yatağı kıramıyor adam daha. Kaplamamışım etmemişim. Ve bu adama yatak kırdığıma inanamıyorum ya. Kırdım gidiyorum, kaçıyorum. Gelme kanka. Yürü git, yürü git lan. Bırak lan peşime. Sapık gibi peşimde koşuyor ibneye bak. Gapple'ımı alıyorum, ben direkt ortaya gidiyorum ya. Zaten komşuyu eledik. Yatağımız da yok. Hiçbir şey kalmadı artık. Erkenden ortayı toplamaya başladık. Bu çok güzel oldu. Büyük bir avantaj sağlayacak bana. Direkt diamond set ve kılıcımı çekebileceğim. İki tane kılıç aldım yanlışlıkla. Kılıç basalım bari. Koruma da basacağım ama önce bir kılıcımızı basalım, ondan sonra korumayı basarız. Dostum, elmasımı aldım, nereye gidiyorsun? Kaptırmam o elması. Zümrütleri de vermem sana, hiç kusura bakma. Orta benimdir, yedirmem kimseye. Zaten bitti maç. Bir tek mavi kaldı. Onu da hemen serisinden eleyelim. Mavi dostum geldi. Gel dostum benim. Buradayım kanka ama sen bilirsin, gitti aşağı. Ma- Manyak ya, oyundan çıktı. <laughs> Neyse arkadaşlar, güzeldi. Yani sonu güzeldi. Çok da bir şey yapmadık maç içerisinde ama neyse. O zaman bir sonraki partimize geçelim. Adamın arkasına uçtum, hiç fark etmedi. Ya da bilmiyorum, direkt benim bedime mi gitmeye çalıştı. Ne yaptı orada anlamadım ama. Garip bir şeyler yaptı. En son kendini attı aşağı. Öldü gitti. <laughs> Oyundan çıktı sonra da, yatağı vardı aslında ama sinirlendi galiba, dayanamayıp oyundan çıktı gitti. Şimdi hemen Gapple'ımı aldım. Bloklarımı aldım. Bu eleman otuz iki blokla geliyor bana. Büyük ihtimalle. Hatta kesinlikle öyle. Kanka. Hayır ya. Kılıçla vuramadım. Başta blokla vurdum yanlışlıkla.
Tamam, sen orada takıl. Ben geliyorum şimdi. Gapple'sız gelmeyeyim ben. Gapple'sız benim için biraz sıkıntı olur. Sen bir at aşağı kendini şöyle. Abi yetiştiremedim ya. Uzaktaydım ya. Yatağı kırıp Gapple'ı yemek uzun sürdü. Neyse, sıkıntı yok. Kanka ben seni kırdım. Gerisi benim için çok basit iş ya. Seni bir kere keseceğim. Oldu bitti maşallah. Şu an geliyor üstüme, hissediyorum. Gelmiş bile. Pushed. Şaşar mı hiç? Şaşar mı? Şaşmaz abi. Ben arkamı döndüm. Adam direkt üstüme rushlayacak. Ben çok iyi biliyorum. Lan. Adam ol kanka. Hemen seri ortaya girmem lazım. Ama burası da iyi. Burada da Diamond'la Zümrüt çok yakın birbirine. Harita küçük yani. Çok büyük bir harita değil. O yüzden bayağı iyi. Güzel bir set met bir şeyler çekeyim hemen serisinden. Geliyor. Gel dostum benim. Beni zorlamayacaksın ama yine de sen bilirsin. Aa, düştü aşağı. Harbi misin ya? Cidden mi ya? Sen git o kadar adamı katlet, uğraş et. Ortalığın ağzına tükür sonra. Aa, şey var bunun, yatağı var. Doğru. Morun yatağını hiç hesaba katmamış olabilirim. Şimdi kanka sana ne yapalım biliyor musun? Ben hiç şu an umursamıyorum abi. Hemen bir saniye bir lobiye dönelim. Bu adamın yatağını kırdım mı? Kırdım kanka. Ez yazdım mı? Yazdım. Gerisi hiç umurumda değil. <laughs> Ben yapacağımı yaptım. Video like atıp kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Canlı yayınları istiyorsanız bunları da yorumlarda belirtin. İstekleriniz doğrultusunda hareket edeceğimi unutmayın. O zaman like attığınıza göre bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.